Günaydın herkese. Metin Bey, günaydın.
Herkese günaydın. Nasılsın, iyisin?
İyiyim, siz nasılsınız?
Bizden değilik. İyi bir salı günü olsun inşallah.
İnşallah. Evet, dün biraz satıcılı kapattık ama umarım bugün bir tepki alımıyla açılırız.
Kapanışımız kötü oldu.
İsterseniz kap haberleriyle başlayalım önce.
Tamam.
Türkiye Sigorta'dan bilanço rakamları geldi. %553 artışla 6.2 milyar TL net kar açıklamış. Ne dersiniz?
Biraz piyasa beklentisinin bir tık altında diyebiliriz ama hani yıldan yıla kar artışına baktığımız zaman 2023 yılını Türkiye Sigorta iyi geçirmiş.
Hı hı.
Hem prim artışlarında hem karlılık anlamında. Bugün belki hani belki kısmi bir şey bir kar realizasyonu gelebilir. Ama hani 2024 ilk çeyrek beklentileri de olumlu olmaya devam ediyor.
Hı hı.
Yani yine 2024'teki gözde sektörlerden bir tanesinde faaliyet gösteriyor Türkiye Sigorta.
Evet, bizim de beğendiğimiz hisse senetlerinden bir tanesi sigortacılık sektöründe.
Evet. Evet.
AGESA'dan bir haberimiz var. Hisse başına net 1 lira 49 kuruş bir kar payı ödeme kararı almış.
Hayırlısı olsun yatırımcılarına.
Bu da güzel bir rakam. Aksen'de bir iş anlaşması var. Gana'da doğalgaz santrali kurulumu için bir ekipman satış sözleşmesi imzalamış.
Şimdi şirketin zaten vizyonu yurt dışında enerji projeleriyle büyümek.
Hı hı.
Bu kapsamda da işte doğalgaz santralleri olsun, fuel oil yakıtlı santraller olsun. O tarafta büyüme projeleri 2024'te, 2025'te ben duymaya devam edeceğiz gibi diye düşünüyorum ben.
Hı hı. Hektaş'ta bir haberimiz var. %100 bağlı ortaklığı Ferbis Tarım AŞ'nin halka arzı kapsamında sözleşmelerini ticaret siciline tescil ettirmişler.
O bekleniyordu.
Hı hı.
Yani yeni bir haber değil ama yatırımcıların için güzel bir haber. SPK başvurusu da yapmışlar mı bilmiyorum. Ama bu beklenti yaratır ve şirketin borçluluğunu azaltmak için de güzel bir opsiyon olur. Çünkü iştirakleri büyümek için oldukça iyi parlak şirketler satın aldılar. Bunun karşılığı da borçluluğu arttı.
Hı hı.
Şimdi bir miktar onları hani realize edip değerlerinin ortaya çıkmasıyla beraber borçluluğu da azalır diye ben bekliyorum Hektaş'ta.
Bu arada Koç Holding'den de haberimiz var. Bu Tat Gıda'nın satışı ile ilgili Memişoğlu Tarım Şirketi'ne satış işlemleri, ödeme işlemleri de tamamlanmış.
Evet, o da iyi bir haber. Yani şöyle, Koç Holding için çok büyük bir değer yaratmayan bir şirketti Tat Gıda. Ama yeni ortağının, stratejik ortağının planlarını duyacak olursak ne demek istiyorum? Büyüme planlarıyla beraber gelirse yeni stratejik ortak, bence Tat Gıda'da izlemesi, takip edilmesi gereken bir şirket haline dönüşür. Çünkü her satın almadan sonra şirketlerin büyüdüğünü gördük.
Hı hı.
Şirketler yeni ortaklar büyütme planlarıyla geldiler, yatırım yaptılar. Böyle bir görüntü çıkarsa Tat Gıda tabii izlediğimiz şirketlerden bir tanesi haline gelir.
Evet, ve BTYZ tarafında yine bir ihale haberimiz var. Bir ihaleye katılmış ve ihaleyi kazanmış 111 milyon 370 bin lira tutarında oldukça büyük bir rakam.
Evet. Ona evet 2022 cirosuna göre orantılamak bakmak lazım ne kadarına denk geliyor bilmiyorum şu anda ama özellikle son zamanlarda yazılım şirketleri iyi gidiyorlar.
Hı hı. İsterseniz endekse bakalım şimdi.
Tamam.
Dün satıcılı kapattık. 9196 puandan aslında 9404 puana kadar gelmiştik ama oradan bir satış, kar satışıyla karşılaştık.
Evet.
Sizin bugünkü yorumunuz nedir? Bir tepki alımıyla başlar mıyız?
Ya şöyle bir süredir acaba kar realizasyonu gelir mi gelmez mi? Çünkü gördüğün gibi oldukça uzun bir zamandır net bir şey var. Son kısa vadeli yükseliş trendinin de momentumun yükseldiğine şahit olduk. Burada hani bir kar realizasyonu gelecek olursa ara ara söylüyoruz. Hani kimse şey herhalde niye geliyor demez. Ama bunu kar realizasyonunu ben yatay bir bantta hani şuranın kırılmasıyla birlikte diyelim ki örneğin bugün kar realizasyonuyla 9000 burası aşağı yukarı kaça geliyor? Hani biraz daha bugünkü çubuğu uzatacak olursak aşağı yukarı 9150 diyelim. Burası kırıldığı zaman buradan böyle patır kütür şu alttaki 8470'teki desteğine kadar düşer demek yerine ben böyle daha çok yatayda hisse senedi değişimiyle ilerleyecek bir düzeltme hareketi gelmesinin daha muhtemel olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Gördüğün gibi şurada mesela yükseliş trendinde bir bozulma yok. Dünkü sadece kapanışımız sert oldu. Onda da sanıyorum bu şeyde Reuters'ın Türkiye ve Rusya arasındaki ödeme sistemlerinde sıkıntı var tarzındaki haberi etkili olmuş olabilir diye bir tahminim var.
Hemen hemen aynı saatlere denk geliyor aslında.
Evet, o haber sonrasında böyle bir kar realizasyonu geldi. Biz yani sanki hani daha kısa vadeci robotların yaptığı bir satış diye düşündüm. Bugün hani daha iyi bir piyasayla karşılaşabiliriz sabahleyin uyandı şey yaptığımızda, piyasa açıldığında. Ama hani bu bir kar realizasyonu gelmesine de açık bir tablo. 9500'ler işte orada Fibo direnci var. Dolar bazında da daha önce görmüş olduğumuz işte 310 dolarlar seviyesine denk geliyor. 9500-9600 arası. Dolayısıyla hani biraz böyle yukarı doğru gittikçe hisse senetleri daha böyle arkada kalmış olanlardan hisselerle değişmeye yoluna gidebiliyor yatırımcı. Bir miktar yabancı satıp yerlinin aldığına da şahit olduk.
Hı hı.
Görüntü bu şekilde. Hani bu grafik piyasanın tamamını yansıtıyor diyemeyeceğiz. Çünkü dediğim gibi hisse senedi değişimiyle ilerlemeye çalışacak bir piyasayla karşılaşabiliriz. Belki dediğim gibi hani şuradaki destek kırılsa bile hani piyasa buradan işte 8900'e gidip orada dengelenebilir. Bunu böyle yatayda bir hareketlerle geçirebilir bu düzeltme sürecini. Güzel şey yükseliş bitti diye tutup tekrar ilk desteğe kadar geri çekilecek diye benim bir beklentim, hızlı bir satışın beklentim benim yok.
Hı hı.
Yani seçimlere kadar ben nispeten yani verimli bir piyasa olur diye tahmin ediyorum.
Hı hı. Peki bu 9400 gerçekten kırılması çok zor bir bölge mi? Genelde herkesten böyle bir yorum alıyorum. İşte 9400'de takılacağız, oradan bir satış gelecek.
Yok, yok teknik.
Hep piyasada böyle bir yorumla karşılaşıyorum.
Ya piyasanın tabii böyle hani her direnç kırıldığında işte 8500 kırıldığında 8750'ye gider, orada satış gelir diye düşünüyor, konuşuyor.
Hı hı. Evet.
Yani o hani piyasa zamanlaması yapması hem zor hem de bu tür böyle şeyler var. Yani bakış açınıza göre de değişir.
Hı hı.
Yani her destekler için de aynı şekilde. Yani aşağıdaki destekler kırıldıkça bir alttaki konuşulur sürekli olarak. Ona çok takılmamak lazım. Daha çok hani kendi tuttuğunuz portföyün performansına odaklanmakta fayda var her zaman söylediğimiz gibi. Çünkü biraz daha seçici olmak gerekecek. Bu hisse senedi değişimlerinde kar realizasyonu gelen hisse senetlerindeki pozisyonlar azaltılmalı bence. Çünkü bu hani yüksek momentumlu bir yükseliş trendi kısa vadede.
Evet.
Sonra da daha iyi başka fırsatlara şans verilmeli. Bu şekilde değişerek gitmekte fayda var.
Hı hı. Genel anlamda aslında bugünü iyi bekliyoruz açılış olarak diyebiliriz. İyimser miyiz biraz?
Yani şimdi şöyle tabii haber akışı etkili olacak. Bir de bu işte Merkez Bankası'nın kararı var asıl. Bu Perşembe günü öğreneceğimiz.
Perşembe günü.
O zamana kadar belki makro tarafı beklemek için çok böyle hareketli olmayabilir. Çok ani hani portföy değişikliklerine gitmeyebilir. Ama dediğim gibi hani ben iyimserim. Hani buradan trendin bittiğine dair net güçlü satışlar görmediğimiz sürece bence hisse senedi satış şeyleriyle, değişimleriyle trendi yukarı doğru gitmeye çalışan bir endeks göreceğiz. Çok böyle burada mesela dün BOFA'nın Verdiği işte bankacılık raporunda bankalarla ilgili verdiği hedefler de yukarıdaki şeyleri hedefliyor. Yani %40'lar 50'ler seviyelerinde primler potansiyeli taşıdığını söylüyor. Lokomotiflik yapacak sektörlere ihtiyaç var. Bankalar bunu aslında adayı dün iyi başladılar ama maçın sonunu getiremediler.
Daha sonrasında evet satıcılı seyretti. Aslında dün sanayi tarafı da satıcılı seyretti. Ona baktığımızda, hizmet sektörüne baktığımızda onlar da eşlik etti.
Evet.
Aslında biraz da genele yayılmış bir satış vardı.
Vardı.
Evet.
Doğru söylenebilir.
Hisse önerilerimize geçelim isterseniz.
Geçelim.
Arkadaşlarımız bugün Akbank, Koç Holding ve Şişe önermiş. Akbank'la başlayalım. 43 olarak bir hedef fiyat belirlemişler.
Hı hı. Evet. Akbank'ın grafiğini açalım. Burada mesela kısa vadeli ortalamasını kırmamış. Bir miktar hani endekse göre bir miktar daha zayıf bir. Çünkü son yükselişte işte Tüpraş'ın etkisi vardı. Bankalar bir miktar destek vermekte geciktiler. Yani yeteri kadar destek sağlayamadılar. Son hareketi söylüyorum. Burada mesela yükseliş trendinde bir bozulma yok. Ortalamasının üstünde işlem görüyor. Sadece hatta dünkü şeye rağmen, satışa rağmen hani bir gün önceki kapanışın üzerinde de kapanış yapmayı başarabilmiş görüntüsü.
İyi durdu diyebiliriz aslında.
Aynen öyle. Zarar kes seviyesi olarak 40.60 kullanılarak buradaki burası aşağı yukarı işte bu yükseliş trendinin destek seviyelerine denk geliyor.
40-60.
Burada bir fırsat olduğunu hani bunu da değerlendirmek isteyenlerin de ilk hedefini 43 ve 40.60'da zarar kes olarak düşünerek burada pozisyon açılabileceğini hatırlatmış olalım takipçilerimize.
43. Evet. Koç Holding. Burada da 179.50 hedef fiyat belirlemiş arkadaşlarımız. 169.90'da zarar kes noktası olarak belirlemişler.
Evet, yani endeksten daha güçlü bir teknik görüntüsü var. Burada dediğim gibi daha kısa vadeli ortalamasının bile oldukça uzağında, 170'ten geçiyor. Burada da yükseliş trendiyle ilgili bir sıkıntısı yok. Orada 168'de ilk desteği, ilk önemli desteği var. Hatta şurada bugün için mesela 173'ün üzerinde bir kapanış yapacak olursa hisse için daha da güçlendi diyebileceğimiz bir görüntüsü var. Bence endeksten daha iyi bir şeysi var. Yani görüntüsü, teknik görüntüsü var Koç Holding'in.
Evet. Şişeye bakalım isterseniz. Diğer önerimiz 54.50 hedef fiyatıyla ve 51.50 zarar kes olarak noktamız.
Evet, ya şişeden daha önce çizmiş olduğumuz şu yükseliş kanalında bir bozulma yok.
Diğer önerimiz.
Dün üstünü denemiş ama seans sonu gelen satışlarla beraber ondan da nasibini almış. Ve Eksi kapatmış. Ama şu kanal oradaki şu anda mesela 53.70'te bir yukarıda üst bantta direnci var. Onun üzerine atabilirse şayet burada yeni bir yükselişle birlikte, yeni bir trendle birlikte 57.40'lar test edilebilir. Yani burada özellikle hani pozisyon açmayı düşünenler 53.60-53.70 seviyesinin üzerinde bir kapanış yapıldığını görürlerse burada günlük bazda bir yukarı doğru bir fırsat netleşir. Zarar kes için de 51.50 seviyesi kullanılmalı.
51.50.
Orası da aşağı yukarı kısa vadeli ortalamasına denk geliyor. Orayı mutlaka kullanılmalı ki zira alt band test edilebilir. Orası da 50.5'lara denk geliyor. Yani vadenize göre günlük grafikte de bakıyorsanız dediğim gibi şu üst bandın kırıldığında mutlaka bence şeyde pozisyon almak anlamlı duruyor.
Evet. YouTube tarafından bir izleyicimiz bizim hissesini sormuş.
Evet, bizime bakalım. Bizim de gıda perakendecileri, yani gıda perakendecisi mi toptancısı mı, o açıkçası onda da biraz karışık. Bir iştiraki gıda perakendesi işi yapıyor.
Evet.
Ama kendisi ağırlıklı olarak toptan market konseptinde daha çok B2B işler yapıyor diyebileceğimiz bir konsepti var. Burada da kısa vadeli ortalamasından uzaklaşmış. Dünkü satışlarla beraber geri gelmiş. Ya 42.60 gibi de bir desteği var ama dünkü işlem kar realizasyonu sırasında işlem hacminin arttığına şahit olduk. Bu bir tehlike. Hani bugün açılışımız artı olup devamında da artı kapatmayacak olursa burada bir kar realizasyonu yaşanabilir. Çünkü şu diğer gıda perakendecileri arasında bu yükseliş momentumu yeterli değil. Endeksin arkasında kalmış.
Hı hı.
Şimdi o aradaki farkı kapatması lazım. Dolayısıyla hani gıda perakendeciler arasında da favori şirketler arasında bulunmuyor. Onun verdiği bir zayıflık var. Teknik zayıf var. Yani favori olup da beğenilen şirketlerin arasında işte BİM'i, Migros'u, şok marketlerini sayıp hani bizim herkesin aklına gelmiyor.
Şok.
Herkesin takip ettiği bir opsiyon değil.
Evet. Yine YouTube tarafından Kozal sorulmuş Metin Bey.
Kozal da son zamanlarda şeyde dikkat çekiyor. Bu ana şirketlerinde Koza Anadolu Madencilik'te ve İpek Enerji'de yaptığı alımlarla dikkat çekiyor. Oradaki hisselerin payını artırıyor. Şimdi burada da şu hareket güzel. Hani yeni başlamış bir hareket. Yani endeksin yükseliş hareketine sonradan katılmış durumda.
Özellikle de bu 21,5'u kırdıktan sonraki hareketi sert, kısa vadede de güzel bir prim yapmış ve hatta ortalamalarının da üzerine hem kısa vadeli hem de orta vadeli ortalamaların üzerine atabilmiş. Teknik olarak yeni yeni güçleniyor diyebileceğimiz bir görüntüsü var. Burada orta vadede yükseliş trendi 24,5 üzerine atabilecek olursa başlamış, yukarı hareket orta vadeli olarak başlamış diyeceğiz. Aksi takdirde kıramayacak olursa tekrardan şu alttaki desteklere doğru geri çekilip kısa vadeli bir hareket olarak kalmış olacak.
Evet, Instagram tarafından Türk Hava Yolları istenmiş.
Bakalım. Evet, Türk Hava Yolları da daha önceden şöyle bir yatay bir destek direnç çizmişiz. Burasını kırdıktan sonra bir defa daha gelmiş, 268'i test etmiş, orayı onaylamış. Sonrasında da yükseliş 294'e kadar devam etmiş. Şimdi bir miktar kar realizasyonuna daha yakın gibi duruyor. Şayet şu 277 kırılacak olursa 268'deki teknik destek seviyesi bir daha test edilir. Bilanço beklentisi iyi. Hani hatta son çeyrek rakamları genellikle çok hani turizm mevsimi olmadığından dolayı şeydir, parlak değildi ama bu sene başarılı bir dönem geçiriyor Türk Hava Yolları. Beklentisi iyi, pozitif. Kısa vadeciler burada pozisyonda kalmamalılar bence. Orta vadeciler ve uzun vadeciler için bir sıkıntısı yok ama kısa vadeciler hani burada şu desteği test etmek için düşüşü devam ettirirse hani satıp buradan oradan yeni alım yapmayı, hatta belki bunun altına sarkıp 262'lere doğru biraz o andaki piyasanın şartlarına da bağlı.
Daha orta ve uzun vadeli diyorsunuz.
Çünkü daha önceden endeksten daha erken başlamış kısa vadeli düzeltme hareketine.
Peki Metin Bey, siz portföyünüze bir havacılık sektöründen hisse koysanız, koymak isteseniz Türk Hava Yolları, Pegasus, TAV neyi tercih edersiniz?
TAV'ın bilançosu çok iyi geldi ve verdiği guidance'lar pozitifti. Ama bunu fiyatlamasını da yaptı. Yani bilanço geldikten sonra da şöyle bir yükseliş hareketi de yaptı. Şimdi bunun bir düzeltmesini yapmasını bekleyip TAV konulabilir portföylere.
Hı hı.
Onun dışında hani Türk Hava Yolları da büyümesine devam ediyor. Bir miktar bilet fiyatlarında düşüş var dolar bazlı. Onun getirdiği bir şey var. Ama onun dışında hani TAV ve Türk Hava Yolları ikisinden biri düşünülebilir gibi şey yapıyorum, düşünüyorum. Bir düzeltme sırasında ama buradan değil ama TAV Havalimanları şöyle bir geri çekilme yapacak olursa bence pozisyon açılır.
Düzeltme hareketinden sonra diyorsunuz aslında.
Evet, yani düzeltme hareketi henüz daha başlamamış. Yani mesela burada halen daha güçlü momentum devam ediyor.
Hı hı. Hı hı.
Bir sıkıntısı yok. Bilançodan sonra da dediğim gibi hani beğenildi. Hem sonuçlar beklentilerin üstünde geldi. Hem de 2024-2025 beklentiler çok parlak.
Evet. Çimsa'ya da bakalım mı kısaca?
Bakalım.
Evet, Çimsa'da şöyle bir yani bir miktar yataylaşma durumu var. Bu yükseliş trendinde de zaten ilk işte kısa vadeli ortalamasında test etmiş durumda. Yani şu yatay destekler seviyeleri var. İşte 36,5, bunun altında 35,95 diyelim. Buraların kırılmaması lazım. Kırılmazsa şayet hani bu düzeltmeyi yatayda böyle bir bant içerisinde hareket eder. Kırılacak olursa da hani şu 50 günlük ortalamasına kadar 33,5'a kadar geri çekildiğine şahit oluruz. Burada biraz dikkatli olmak lazım. Kısa vadecilerin özellikle yukarı gitmekte zorlanan bir görüntüsü var. Hani her yukarı gittiğinde arkasından bir satış gelmiş sert hareketten sonra. Sanki böyle bir zikzak çizerek dağılma periyoduna girmiş olabilir.
Evet. YouTube tarafından Vestel sorulmuş.
Evet, Vestel'de bu tazminat davasının etkisiyle beraber hisse kısa vadede bir hızlı bir rally yaptı.
Yükseliş yaşadı.
95'lere kadar gitti. Şimdi onun şu 4 günlük düzeltmesi sonrasında kısa vadeli ortalamasından bir destek bulduğuna şahit olduk. Burası tabii artık hani kırılmaması gereken bir yer. Günlük bazda 78-70 aşağı doğru kırılacak olursa, kırılacak demiyorum, kırılacak olursa burada bir düzeltmenin derinleşmesi beklenebilir. Açıkçası biraz riskli duruyor kısa vade için.
Evet. Sahol'e de bakalım isterseniz.
Tamam, son olarak istersen Sahol'e bakmış olalım çünkü süremiz azaldı.
Evet, süremiz azaldı.
Evet, burada da Sabancı Holding'in de yine endeksten bir tık daha önceden koşmuş olması sebebiyle burada da kısa vadeli ortalaması test ediliyor. 78'in altındaki kapanışlarda daha kısa vadeli bakanlar bence pozisyonlarını azaltsınlar ya da kapatsınlar. Ya onun dışında diğer vadelerde yükseliş trendinde bir sıkıntısı gözükmüyor. Gayet iyi. Temel açıdan da zaten iskontolu bir şirket. Enerjisa'nın da halka arz beklentisi de var. Bu şeyin imalatçı olan Enerjisa'nın.
Hı hı.
Dolayısıyla kısa vadeciler tetikte olabilirler. Orta uzun vadede bir sıkıntısı gözükmüyor. Tutulmaya devam edilebilir.
Evet, saatimizi 09.50 yaptık, seans açılışına az kaldı. Metin Hocam ağzınıza sağlık.
Ben de teşekkür ederim. Takipçilerimize iyi bir gün, iyi bir seans diliyoruz.
Evet, İnşallah herkese bol kazançlar, iyi seanslar diliyoruz. Görüşmek üzere yarın. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Tek platform, tüm dünya.
PhillipCapital, your partner in finance.
Tek platform, tüm dünya.
PhillipCapital, your partner in finance.
Tek.